Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kan Çiçekleri sevilen dizimizde Derya'nın tuttuğu adam Dilan'a saldırırken Baran Dilan'ı kurtardı. Diğer yandan Mine Zümrüt'ü hastanede yangın merdivenlerinden iteklerken Harun Zümrüt anlamadan Mine'yi yakaladı. Dilan'ı Baran konağa götürmek istedi ama bu sefer de Dilan konağa gitmek istemedi. Baran, Derya'nın tuttuğu adamı adamlarına buldurmaya çalıştı. Ali'nin babası öldü. Derya konakta panik içinde Baran'ın olayı anlamasından korkuyor ve tekerlekli sandalyenin bozuk olduğu frenleriyle birinin oynadığı ortaya çıktı. Bunu duyan Derya iyice panik yaptı. Zarar gören Dilan için Baran çok endişelendi. Bedel ödemekten yorulduğunu söyleyen Dilan çok üzüldü. Azade Hanım konaktakilere tekerlekli sandalyenin bozuk olduğunu soruyor. Derya, Azade Hanım'a Dilan'ın tekerlekli sandalyeyi bozduğuna ısrarla ima ediyor. Yeni bölümde Ali'nin babası öldükten sonra Ali iflas ettikleri için tekrar lokantada çalışmaya başlayacak. Harun ve Mine aralarında anlaşma yapıp Ali ve Zümrüt'ü ayırmaya çalışacak. Baran, Derya'nın tuttuğu adamı bulduracak ve gerçekleri öğrenecek. Baran Dilan'ı zorla konağa tekrardan götürecek. Konaktakiler Dilan'ı suçlamaya devam edecek ve konakta istemeyecekler. Konağa Dilan'ın dönmesiyle Derya panik yapacak ve tuttuğu adamı aramaya başlayacak. Derya'yı Fırat yakalayacak ve konuya dahil olacak. Dilan konakta kabuslar görmeye başlayıp Dilan'ın bu durumundan dolayı da Baran kendini suçlayacak. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın.